Markette.
Hadi gel kızım.
Geliyorum anne.
Markete gideceğiz.
Yürüsek daha iyi olmaz mıydı anne?
Ay kan şekerim düşer yürürken canım.
Ay anne, ay, ay, ay.
Hadi gidelim.
Anne, düzgün sür.
Ya başka nasıl sürebilirim? En düzgün sü- sürüşüm bu valla.
Anne çarpıyoruz.
Tamam, burası tam uygun bence.
Evet, harika oldu. Bravo, alkışlıyorum seni anne.
Sağ ol kızım, sağ ol. Aa bak burada market için bir araba var. Yani sepet. Atla bakalım.
Wow, çok severim atlamayı.
Hadi bakalım. İlk önce içecek standına gidelim. Ha, acaba neler var bu standta? Hmm. Şu sütü mü alsam?
Merhabalar.
Ay siz kimsiniz?
Ben görevliyim.
Tamam.
Burada size yardımcı olmak için bulunuyorum. Anne, hadi gidelim.
Dur kızım, bir personel bana bir şey anlatıyor.
Özür dilerim, konuşma zamanı biraz hareket ediyorum. Biraz fazla hiperaktifim.
Tamam.
<laughs>
Ama dibime girmeseniz sevinirim.
Ay, <laughs> pardon, güldürdünüz beni.
Neredeyse öpüştük.
İçecek sandığında her şey organiktir ve doğaldır.
Aldım zaten sütü. Hadi sus git.
Çok, çok kaba davrandık şimdi. Ben çok sevmiştim o kadını.
Ben de seni çok sevdim.
Aa, sen kimsin?
Aynı kadın.
Aa, teşekkür ederim.
Bir şey değil şimdi.
Özür dilerim, sizi göremedim.
Sorun değil. Şimdi karışık eşyalara gidelim. Ah bu sandık da sallanıyor. Bu ne? Sen neresin? Merhaba ben aydınlığı sevmeyen köpeğim. Bırak da tabutumda uyuyayım. Aa, Allah'ım bir sen eksiktin.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben Süslü Atım. Burada görevliyim. Karışık eşyalar sandığında istediğiniz her şeyi ama her şeyi alabilirsiniz. Ama siz benim yüzüme bakmıyorsunuz ki.
Aldım zaten üç tane şey.
Evet ama lütfen beni dinleyin.
Dinliyorum.
Buradaki eşyalar burada yapılmıştır. Tam biraz ilerideki odada yapılmıştır. Ama beni dinlemedi ki.
Evet, kızıma hangi oyuncağı istersin?
Merhabalar.
Buyurun.
Oyuncak standına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oyuncaklara ben de çok bayılırım. Burada çocuğunuza istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Şu an doğru bir şey yapıyorsunuz.
Evet, aldım zaten.
Buradaki oyuncaklarda hiçbir kanser getirecek madde yoktur.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ama beni dinlemedi ki.
Yiyecek standına gideyim. Hmm, yiyecek standından şu pastayı mı alsam, evet.
Merhabalar.
Ee, siz erkeksiniz.
Hayır, senin öyle olduğu için öyle.
Olduğu için.
Senin biraz koyu olduğu için öyle gözüküyor.
Anladım.
Lütfen dalga geçmeyin, ben burada görevliyim.
Ay dalga geçmedik canım.
Yiyecek standında istediğiniz her şeyi alabilirsiniz.
Aldım. Zaten aldım.
Buradaki hepsi. Ama beni yine dinlemedi ki. Ama yapmayın.
Hmm, acaba bu standdan neler alsam? Hmm, şunu mu alsam?
Merhabalar.
Ah merhaba.
Beni görebiliyor musunuz? Evet, görebiliyorsunuz.
Yok, kör değilim, görüyorum canım.
Tamam, tamam sinirlenmeyelim. Tamam, sinirlenmeyelim. Güzellik eşyalarından istediğinizi alabilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur hanımefendi.
Aldım zaten, ben kasaya gidiyorum.
Ama, ama bir şey diyeceksin.
Buyurun.
Heh, beni dinliyor. Ee, buradaki her şey bizim ellerimizle yapılmıştır.
Biliyorum.
Ee, diğer görevlilerimiz de herhalde size söylemiştir. Ben sizi çok sevdim.
Söyledi.
Sarılmak istiyorum.
Sarılabilirsiniz.
Yeah. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Beni dinledi.
Evet, şimdi kasaya gitme zamanı.
Hmm. Nem, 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 nem.
Evet, şimdi hepsini ödeyelim.
Hmm.
Alo, buraya biri bakıyor mu? Alo.
Çok pardon, uyuyakalmışım.
Sorun değil. Burası miniş, miniş var, daha güzeldi buradan.
Lütfen bana karşı böyle şeyler söylemeyin. Ben çok duygusal bir insanım ve çok çabuk üzülüyorum.
Ne yapayım? Doğruları söylemek de mi yasak?
Hayır.
Şey, neden ona? Alışveriş sepetini alıp yarın getirsem olur mu?
Hiçbir olmaz.
Bu alışveriş sepetleri market.
Miniş vardı veriliyordu. Ha.
Peki sizin için vereyim.
Teşekkürler.
Evet. Bir beş lira. Oh, harika bir lamba bu. Bir yirmi lira. Bir beş lira. Bir beş lira. Bir on lira. Bir bir lira.
Bir yirmi lira Allah'ım ya.
Bir bu da on lira. Bir beş lira. Oh, bir lamba daha. Bu biraz pahalıya gelecek. Bir kırk lira. Bir yirmi lira. Oh, çok fazla oldu. Ama ben sizi çok sevdiğimden bunu yüz liraya getiriyorum.
Buyurun. Sağ olun, buyurun.
Teşekkür ederim. Sizi çok sevdim.
Bir şey.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Sepeti alabilirsiniz.
Tamam.
Ama sepetin içinde biri var. O satılmıyor ki.
O sepetin içindeki benim kızım.
Oh, çok pardon.
Ah. Bunu anlamanız gerekiyordu ama. Hadi gel kızım gidelim. Bu markete de bir daha gelmeyelim. Sadece bunu getirmek için geliriz o kadar. Belki bir, bir gün.
İyi günler.
Sağ ol. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, ne denir ona? Ne diyecektim ben? Ha. Videomuzu beğenmeyi, güzel yorumlar atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bu videoda değişik ses benim kuzenim Elif Naz'ın sesidir.
Evet, ben de bugün katıldım Nehir'e. Tek, tekrar belki bir videoda gelebilirim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.